Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosu ve sabah bir geçit savaşıyla karşınızdayız. Şu anda birazdan bakacağız ne oluyor ne bitiyor. Bütün raporlara beraber analizini yapacağız. Şurada 35'lik kaldı mı bu arada? Kalmamış. Tamam. Sen dön kardeşim. Hemen şu üzerindekileri iptal edelim. Artık öğleden sonra aşağıdaki dostumuza kastırırız. Evet, şu an geçitteler. Dur. Kral Aragorn'a bir talim yaptıralım. Ufak ufak farma devam. Şu mağazadan da şunları da alalım. Boş duran Allah sevmez. Çalış oğlum. Evet. XP kağıtlarımız da geldi. Grima'yı 46 yaptık. Şimdi Dvalin'i yapacağız. Artık mecburen Gandalf'ı da sahaya aldım. Çünkü Suning'ler baş belası olmaya başladı. Ordularımı piç ediyorlar. Şunu da bir 10 yapalım. Demin vuruştuk. Yetişemedim videoya. Burada bir Sauron yakaladım. Scotsman'in. Bakalım ne vurmuşuz. Güzel vurmuşuz. Çok daha kötü değil. Aslında kıvamında. Var mı saldırı? Şu an için yok. Destek geliyor. Bir bakalım raporlara. Geçidin raporlarına. Evet, burada kardeşimiz Grima'ya yakalanmış. Çocuk burada geldi. 10 KNP prestij hastanasını satayım. İyi, fena değil Dvalin. Güzel ama Khazad-dûm gibi olmuyor. Güzel vurmuş bak. Davul yakın dövüş. Yani keman olsa tabii daha iyi olur bence. Full defans. Ups.
Mesela bu buna niye vuramamış? Birimler yanlış. Bir de altları boş. Of, Akgandalf vs Akgandalf, kazanan bizim Akgandalf'ımız. Bravo. Vah, Dwalin vs Dwalin. Aybarsan. Uf, gırtlağına kadar dolu ha, en sevdiğim. Allah Allah, neler yapmışız lan, 400k vurmuş. Adam da yarım kışlayı bıraktı ha. Var mı gelen giden bu arada? Yok. Şöyle bir koruma açalım. Şuradan da bir koruma açalım. Evet, bildirim geldi. Rohan'ı temizlememiz lazım diyor. Neresi için bahsediyor acaba bunu? Aşağı göndereceğiz. Ama burayı kaybedecektir. Yazık olacak bunlara. Evet, şu anda geçidin koruması kalktı. Çatır çutur zangur zungur vuruyoruz. Bakalım kime ne vurduk. Şimdilik bakacağız hızlı bir şekilde. Dön geri. Dön geri. Paran parça oldular bu sefer. Evet, bakalım. Burada enikçülük bir şey bulmuşuz. Aa. Gandalf. Yolun bahtın açık olsun. Kalanına da ben vurmuşum. Acıma yok. Acıma yok. Hemen dolduralım. Doldur keko. Lan oyun kapandı. Lan oyun kapandı lan. Gönder gönder gelsin. Evet, dünkü videoda ses olmadığını video yükledikten sonra fark ettim. Ama iş işten geçmişti. Fon müziği koyun. YouTube'dan başka bir müzik daha açın. Bazen olabiliyor. Silip yükleyemedim. Kusura kalmayın. Bir vuruşluk hakkı varmış. Bir vuruşu vurmalıyız.
Bir tane de ben vurayım hadi. Herkes bir tane vursun. Evet, şu anda karşıya vurmak farz oldu. Bence şimdi dur. Şey gelsin. Bu Sauron ağzı fena komutan değil ha. Biz niye saldırmıyoruz anlamıyorum ki. Vallahi ben vuruyorum dayıcım. Kışlam da var. Vururum aga. 1000 kışlam var. Vur. Döşeceğim klima işinde. Acırsam namerdim anasını satayım. Strateji değişikliğine gitmemiz lazım. Bu arada bunlar kimle savaşıyor ben anlamıyorum ki arkadaş ya. Bu geçit patlayacak aga. Şunun aynı anda vuruyorum. Tıhreyn. Hatta Tıhreyn'in iki komutanıyla aynı anda vuruyorum.
Kaç komutan var orada? 14, 12, 26 tane. Bu vurmaya patlar mı acaba? Uf, Thorin beni parçalamış. Aha. Vallahi siege vuruyor. Çok da boş değilmiş oğlum. Niye vuramadın ya? Oo. İbne iyiymiş. Korumaları yok. Şu Gandalf'a da vurayım. Şu kışlayı da ölüleri dirilteyim. Yani inşallah biz alırız da birazcık tokatlamasyon yaparız şunları. Onlar da oyunu salmışlar ama. Yani Only ekibi de şu anda GG yani ben size açık söyleyeyim. İyi, bizimkiler aşağıdan yere ittiriyor. 650. Bu geçit GG gençler. 500.
Bunlar aşağıda savaşıyor. 238. Olabilir. Yok edilebilir. Patlayacak, bunun kaçarı göçeri yok. Of, bayağıdır da only daha. Rusya kime denk gelmiş çok merak ettim. Oo, parçalayan Z. Doğrayan Z. İçinden geçen Z. Geldim işte dostum. 5 saat uzun bir süre. Bakalım ucuz yollu bir ucuz yollu şey yok. Abi zamanında yetişemedik diye bir şey yok. Vurursanız alırız.
Dvalin'e vurduk. Dön geri lan. Zırtapos. Spups. Spups. Doldur gönder. Düşman gönder gelsin. İki vuruş hakkımız daha var. Geçit düştü. Vur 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 vur. Hadi lan, hadi lan. Lan hadi lan. Lan hadi lan. Lan hadi, ne geçmez 10 saniyeymiş ya. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hehehe. Jlox. İyi Dvalin. Vurmak bizim işimiz. Vuracağız. Patlatacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Şunları da birine takak da bari üstünde olsun. Bir tane cüce komutana takak dur.
Heh, maksat şöyle açıldığında ön sırada dursun. Şu arkadaşlara bir adet vuruş yapmak istiyorum. Evet, Dwalin 25 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Son iki vuruş zaten. Ondan sonra cıpat cıpat. Buradan bir gönderen yiğidimiz aslanımız var. Adam yok, adam adam. Adam yok. Resmen adam yok. Oynamıyorlar abi ya. Allah'tan kötü hesabı oynuyoruz ya. Vallahi billahi. Bu drop mu lan? Drop. Neyse 200K'ya çıkmışız en azından. Senin sunintine de. Ya arkadaş böyle bir adaletsizlik yok ya. Gandalf vursan denk gelmez anasını satayım. Vallahi billahi ya. İlk Xenor. Bu hiç yabancı nick değil ha. Bu butonları hatırlıyorum.
Şuradan bir Sunik denk getiremedik ki. Gidiyoruz geliyoruz patlıyoruz anasını satayım. Ne anlatıyorsun Rusya? Gidiyor gidiyor Erebor Kıvancı. Bu modda kötü insanlara karşı diye bir şey yok. Bak bu modda en mantıklısı, ben size açık konuşayım. Çünkü her şeyi veriyor. Bir vuruş daha yapar. Yapar. Benim aslanım yiğidim yapar. Şu bölmeyi patlatırsak biz de yürüyebiliriz. Bence. Onlar savaşı aşağıda veriyor. Bakın Dubai'de kimde gelecek çok merak ediyorum. Ya Sun hariç her şeye kabul ya. Sun gelmesin yeter anasını satayım. Ne kadar cümcülük varsa vurduk bak. Evet 35 saniye sonra Dibidi Gandalf'la vuracağız. Dibidi Gandalf.
Yıkılana kadar durmak yok. Dur bakayım şuna bir tane verek. Saldırı olarak iyi ama. Göğüslükten defans alıyor. Ama sonra da iyi. Hiç yoktan iyidir. Sen yeter kalan Dvalin. Yeter kalan. Zaten bu hafta anca 200K kasabildik. Genel prestijimiz kaç? Sunucunun kaçıncı günüyüz bir bakalım. 300K'ya çıkmışız. 17. gün. İlk 50'de değiliz. Şimdi var ya ipini koparan gelecek. Bu fırsatı yakalamışken ezip geçmek lazım. Çok gelen olur. Neye vurdun lan? Aksakallı dedi. Yarım geri vurmuş olmamış. Yok Sunit'ten başkasına iş yapmaz ya. Çok zor. Neyse gençler görüşürüz.